Ben bu anı yaşayıp gördüm Kalbim deliye döndü Artık artık Tutamam içimde Dünya tersine dönse bile alev alır doğar finlerinde. Cesur adımları herkesin elinde. Korku yok yok çıkan fizimde değil düşmek dememe vazgeçilmeye Titrese bile Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle Bizimle gel sen de Kır zincirleri düşünme Fark edersin başrol sensin bu filmde Az geçme Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle Bizimle gel sen de Kır zincirleri kuşlardan Kamera ve şöhrete aldırmam Hedefim çok daha yolum var Deniyorum 7-24 peşindeyim Gecemi sabah eden gençliğime yemin ederim Kama güldüğüme bu kadar sert durabilirim Kovalama benim gibisini göremedin hiç Dert değil düşmek Deneme vazgeçirmeye Titrese bile Omuzlarım durma buldum ama Onlar hep yanımda Dümdüzleri ardıma bakmam Asla Bir geldik biz bu günlere Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle Bizimle gel sen de Kır zincirleri düşünme Fark edersin başrol sensin bu filmde